Salam ərz edirəm tamam əziz binəndələr ki, baxırlar bu videoya. Lütf edirsiniz, vaxt qoyursunuz bu videoya baxırsınız. Türkiyə millətinə salam ərz edirəm.
Ne yapılıyor, siz ne yapıyorsunuz? Onu Türk arkadaşlarımıza açıklayalım lütfen.
Mən Məcid iyirmi beş yaşında Təbriz şəhərindən bu videonu sizə göndərirəm. E, Təbriz İranda ikinci şəhər sənətidir. Az ləhazı kull sənət çox qabaqdır. Biz hövzə çərm və jelatində fəaliyyətimiz var.
Arkadaşlar e, siz bildiğiniz kadar e, Türkçe olarak tam çevirdiğimiz zaman şöyle olur. Tebriz'de dediği e, ikinci büyük şehirdi sanayi bölgesinde. Yani sanayi şehri olarak İran'ın en büyük e, ikinci büyük şehridir sanayi şehrinde. Deri sektöründe e, bir number one'dır ve kendileri de deri sektöründe ve jelatin sektöründe çalışıyorlar. Mecit Bey şu an kendisi diyor ki biz dede babadan yani e, eski tarihe çok geçmiş tarihimiz vardır. Bu sektörde yüz yıldan fazladır çalışıyoruz. E, makina, derilerin makinaları olsun, kimyasal ürünler olsun, boyaları olsun.
Biz deri qismətində çox da əlaqəmiz var ki, e, nümayəndəgi alaq şəhər Türkiyədən. Çox bizim Bəli.
Temsilci, temsilci de.
Biz burada e, bizim həmkarlardan vardı ki, iki üç dənə təmsilçi alıblar rəngə və yağlama qismətində. Vəli xop, çün biz deyəm indiyəcən bu imkan olmayıb bizdə ki, məsələn Türkiyə ilə bir qol Türkiyə ilə işləyək. Biz çox da əlaqəmiz var ki, qismət rəngdəki Türkiyə çox İrandan qabaqdır və nümayəndə Türkiyə Təbrizdə olaq.
Arkadaşımız diyor ki İran'da bu şu an e, fabrikalarında dört yüzden fazla deri sektöründe büyük fabrikalar vardı bu sanayi şehrinde Tebriz'de ki bunlar kendileri e, krom konusuna ilgili e, dağıtım yapıyorlar ve kendileri de Türk temsilcilerden e, temsilci olarak İran'da Tebriz'de temsilci kurmak istiyorlar e, ki burada çünkü e, krom olsun veya derilerinin kimyasal ürünleri, boyaları, yağlama bazı ürünlerde kimyasal ürünleri vardır. Hem kendilerine ve hem bütün bölgeye yani dört yüzden fazla fabrikaya sahip olan bir sanayi şehre dağıtım yapsınlar. Gelsin veya İran'da beraber bir anlaşma yapsınlar temsilci olarak e, ya makina veya kimyasal ürünlerde veya deri sektöründe Türkiye'nin markalarından temsilci olarak bunlar e, hak etsinler, alsınlar ve onların üzerinde çalışmalar yapsınlar. İki şirket ve iki firmanın vasıtasıyla.
Oradan bu sözü deyirəm ki, bizim burada həm imkanatı ənbar var, həm به قول deyirlər, mənzur o imkanatı var ki, deyəm bu gün nəmə istirik təmsilçi alaq Türkiyə ilə işləyək.
Kaç metredir mesaheti fabrikanız?
Burada biz indi təqribən bir salonumuz, bir suləmiz min metr vardı.
Bir suləmiz var karxanada min metr, üç dörd dənə bir sulələrimiz var, boş otaqlarımız var, boş sulələrimiz var. Biz eləyə bilirik karxanalarla irtibatımız çox qəvi olar, çox rahat. Məsələn, karxanalarla əvvəlimiz deyil ki, karxanalara nümunə verək. Karxanalar hamısı bizi tanır.
Kendileri diyorlar ki biz e, tanınmış bir fabrikayız. E, fabrikanın ismi neydi sizin isminiz?
Biz Orpa.
Aa, Orpa adında fabrikaları vardır. Yani adının ve tanınmış bir fabrika sahibidiler. E, bu sektörde diyorlar ki çoğunlukla fabrikaları tanıyorlar ve çevreleri hem devlet tarafından kanallarından ve hem e, işletme sahiplerinin vasıtasıyla büyük e, çevrelere sahiptiler. Yani bu işletmede, bu sektörde büyük çalışmalar yapıyorlar. E, depo olarak, e, zemin veya coğrafya olarak e, büyük depoları vardır fabrikalarında ve diğer fabrikalarında. E, bunlar tanınmıştır. Yani makine olsun veya boya olsun İran'ın iç pazarındaki olan markalarını bunlar dağıtımını yapıyorlar. Aynı zamanda da Türk arkadaşlardan girişimci ve e, işletme sahibi olan bu sektörde çalışan Türk girişimcilerden temsilci kabul ediyorlar veya diyorlar ki biz e, o bizde kapasite vardır ki e, bir Türk girişimcinin veya Türk markaları İran'da ve İran'ın Tebriz şehrinde, Türk bölgelerinde adlandırak, e, yükseltek ve diğer İran'ın noktalarına, İran'ın diğer vilayetlerine dağıtım yapsınlar. Bundan dolayı eğer öyle bir düşünceleri varsa bize WhatsApp'la ilgili irtibata geçsinler veya kendileri kişisel olarak, fiziksel olarak gelsinler, yakından biz onları ağırlayalım, yakından götürelim, makinelerini gösterelim, yerlerini, depolarımızı, fabrikalarımızı böyle açık bir şekilde mevzuatımızı açıklayalım kendilerine.
Təşəkkür edirəm.
Çok rica ederim. Sağ olun.
Məmnunum.
Görüşmek üzere.
Təşəkkür, məmnun. Mersi.